Ürünümüz Crega sıvı sabunluk, sensörlü sıvı sabunluk. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Ürün iki yöntemle çalışıyor. Birisi pilli, birisi elektrikli. Elektrikli yönteminde buradan elektrik girişi var. Pilli yönteminde de arka tarafında pil sistemi var. Açık kapağını takıyorsunuz. Üstten depolama açma sistemi var. Normal sıvı sabununu atıyorsunuz. 3 kademeli. En altında, elimin altında gösterdiğim yerde kademe ayar yeri var. Buradan bir kere bastınız mı hızlı akıyor. Yani çok akıyor. Bir kere bastınız mı kapanıyor. Yani da üçüncü de hızının üçüncüsüne kapanıyor tamamıyla. Bir kere bastınız mı da kısa akıyor. Yani az akım sağlıyor. Ürünümüz yaklaşık 120-130 TL civarında. Şu anda da büyük ihtimal öyledir veya biraz daha geçmiştir. Ben bundan önce bir ürün de aldıydım. Bu ürün arıza çıktı. Geri gönderdim. Ama bu Crega isimli ürünümüz internette bulabilirsiniz rahatlıkla. Sağlam bir şekilde iş yapıyor. Fakat arada bir kendi kendine akıtmalar yapıyor. O da fazla değil. 1-2 damla, 3 damla, 4 damla neyse. Ondan süngerle silersiniz. Büyük bir rahatlık. Hanımlara, eşlere büyük bir rahatlık diyebilirim.